Arkadaşlar hepinize selam. Bakın internetten sahte bir tane karne çıkardım. Babam birazdan eve gelecek. Ona bu karneyi göstereceğim. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Arkadaşlar babam geldi. Baba hoş geldin.
Hoş buldum Buğra, ne yapıyorsun oğlum?
Vallahi kameranın ayarlarını yapıyorum baba. 4K, 8K özellikler falan deniyorum.
Nasıl, güzel çekiyor mu?
Çok güzel çekiyor baba.
O elindeki kağıt da böyle tutmuşsun ben.
Karne baba.
Tam niye böyle tutmuşsun oğlum?
Sana göstereceğim. Sana gösteriyorum evet.
Bana mı göstereceksin? Ver bakayım.
Al. Sen kamerayı da al baba.
Buğra sana bir şey diyeyim mi?
Evet baba.
Kameranın ayarları harika olmuş ha.
Süper olmuş değil mi?
Vallahi çok güzel görünüyor.
Ben yaparım da güzel olmaz mı ya?
Vallahi odan falan ışık falan vurunca oğlum süper gözüküyor ya. Kaç K'da şimdi bu?
4K.
Oğlum bu 4K değil ki.
Değil mi?
Sen karıştırmışsın.
Bilmiyorum ya.
<laughs> Bu 1080p 60 FPS.
Ha ben yanlışına tıklamışım.
Yanlış tıklamışsın.
Ben 4K deniyordum ama.
4K oldu mu böyle 4K'da şey yok ki stabilizasyon.
Birazcık daha öğrenmem lazım.
Öğrenmen lazım.
Hı hı.
O diğer kamera var ya GoPro, onu da yap.
Hı hı.
Tamam.
Ben hepsinin ayarlarını internetten bakıp öğreneyim. Ben bir salona gideyim, işim var, sen karneye bakarsın.
Yok dur otur, karneye birlikte bakacağız. Niye suratını sağa sola çeviriyorsun?
Çevirmiyorum baba.
He?
Çevirmiyorum. Ben bir tuvalete gideyim mi?
Yok otur birlikte bakacağız kameraya. Kameraya diyorum ya, karneye. Bakayım. Evet Buğra. Türkçe 20. Matematik 15. Oğlum bu ne ya?
Baba ben bir tuvalete gidiyorum.
Bir dakika Buğra otur. Buğra otursana. Fen ve teknoloji 30. Sosyal 30, 35. Yabancı dil 10. Buğra. Oğlum 10 diye puan var mı yavrum?
Tabii baba.
Din kültürü ve ahlak bilgisi 100. Maşallah o 100 Allah'tan. Oğlum bu ne yavrum?
Karne baba.
He?
Karne.
Oğlum bu nasıl karne?
Ya şey bunun yanında böyle sarı bir belge falan da veriyorlarmış. O niye vermediler?
Oğlum senin Türkçe matematiğin iyi Buğra, bu ne?
Ne?
Oğlum bu ne yavrum?
Evet iyi işte baba.
Türkçe matematiğin iyi diyorum. Ondan sonra fen, sosyal, yabancı dil onlar da iyi Buğra. Bu ne oğlum?
İyi evet iyi. 20 15 falan.
He?
İyi işte 20 15 iyi işte.
Ya bir dakika bir dakika dur bir dakika. Okul kültürüne uyum çok... Oğlum bu ne?
Ne oldu baba?
Oğlum bu ne oğlum, sen şaka mı yapıyorsun bana?
Ben bakayım baba, ben hiç görmedim ya.
Hayır baksana oğlum, her şey çok kötü diyor burada.
Çok güzel çok güzel, sen merak etme.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun Buğra?
Ya yanlış öğrencinin karnesini vermiş.
Bir dakika bir dakika Buğra. Okul müdürü niye yazmıyor burada? Okul ismi niye yazmıyor?
Bilmiyorum, yazmamışlar ya.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? He?
<laughs> Yok baba.
Bu ne oğlum? Bir dakika.
Karne baba.
Hem bunun arkasında Atatürk yok.
Halis mulis karne işte.
Buğra sen bana şaka mı yapıyorsun yavrum?
<laughs> Al baba sana karne al.
He?
Al.
Oğlum bu nasıl bir şaka? Vallahi çok gerildim ya.
Bak hazır mısın? Kapat gözlerini.
Vallahi damarım çekildi, kanım çekildi ya.
Kapat gözlerini. Hop al sana karne.
Oo işte adamım, benim adamım bu ya. İşte bak bak Atatürk'ün resmi arkada var. Bu hakiki karne.
Evet.
Bu da
Hakiki belge.
hakiki takdir belgesi. Sen yine kamera çekiyorsun, video çekiyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar Buğra abi video çekiyormuş. Evet arkadaşlar, Buğra abinin karne notlarını görüyoruz. Maşallah Türkçe 96, Matematik 83, Fen bilgisi, fen bilimleri 97, İnkılap tarihi ve Atatürkçülük 92, yabancı dil 90. Maşallah.
Bayağı yükseldi o ya.
Bayağı. Din kültürü 93. Oğlum din kültürü niye düşük kalmış? 100 olması lazım onun. Neyse ikinci dönem 100 yaparsın.
Evet.
Diğer derslerin hepsi 100. Yani diğer derslerin hepsi 100. Burada o adamım ya.
Hepsi çok iyi.
Adamım ya. Gel. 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 Ama bu belge süper. Gel seni bir öpeceğim gel. Maşallah. Oğluma. O zaman ben de sana bir sürpriz yapayım.
Ne sürprizi?
Ben biliyorum senin takdir alacağını.
Evet.
Oğlum ben senin takdir alacağını biliyorum yani.
Tamam biliyorsun biliyorsun.
Sen beni kandıramazsın. Yani ben de az önce numara yaptım zaten. İnanmış numarası yaptım.
Baba bırak Allah'ını seversen ya.
Çünkü
Karneyi yüzüme fırlattın ya.
bir senin video çektiğini biliyorum.
Niye?
İki, senin notlarını yakından takip ediyorum oğlum. Nasıl ben senin notlarını şey yapacağım? Düşük olduğunu düşünebilirim ki.
Aa ben öyle düşünmemiştim ya.
İnan, nasıl inanırım? Ben senin notlarını yakından takip etmiyor muyum?
Evet internet.
Dershaneye gitmiyor musun?
Aa internette yazıyor değil mi?
İnternette yazmıyor mu? E-okulda.
Ben onu düşünmedim ki ya.
Ha? Senin karşında kim var biliyor musun?
Süper baba.
Ya yer miyim ben?
<laughs> Ben onu düşünmedim ama ya.
Sen az önce mutlu ol diye ben sinirlenme numarası yaptım.
Sen ciddi misin?
Tabii ki ciddiyim.
Tüh.
Oğlum ben yer miyim?
Ya ben internetten düşünmedim ama ben direkt...
Ben sen hangi gün sınava girdin, hangi gün sınavda hangi notu aldın, hepsini biliyorum. Oo.
Oo şaka mahvoldu ya.
Şaka mahvoldu ama ben senin bu takdiri alacağını bildiğim için sana bir sürprizim var.
Ne?
Valizini gidiyorsun. Valizleri daha doğrusu getiriyorsun depodan.
Niye?
Tatile gidiyoruz.
Nereye?
En sevdiğimiz yere gidiyoruz Buğra yarın.
Bahçeli eve.
Bahçeli eve gidiyoruz.
Berat'a söyledin mi?
Berat'a söylemedim.
O zaman ben söylemeye gidiyorum.
Koş.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.